YAPYAP kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Okaner.
Ben Tamer.
Ben Fırat.
Ben de Melih.
Gördüğünüz üzere yine önümüze bir sürü yiyecek var. Hatırlarsanız çiğ köfteyle ve lahmacunla da daha önce bu yarışmayı yapmıştık. Bu sefer ben Tamer'le beraberim. Fırat da Melih'le beraber.
Melih.
Önümüzde açık bir hamburger var. Patatesimiz var. Kolamız var. Yetmiyormuş gibi ketçap ve mayonezimiz var. Ne için? Tabii ki patatesi bize yedirirlerken bansınlar diye. Bakalım hangimiz daha önce tabiri caizse gömecek bunları. Şimdi bunu izleyeceğiz.
Hmm, bir düşüneyim, bir düşüneyim.
Vallahi hazırız herhalde.
Ya bayağı zor.
Evet.
Abi ben hazırım da adam benim üç katım olduğu için ben ulaşamıyorum. <laughs> Şu, şu, şuraya
Ben zaten boğulacağım. Büyük bir ihtimal boğulacağım zaten.
Evet.
Ben de ulaşamıyorum ya.
Benim kolum çıktı galiba.
Ben şu an takmasam da göremiyorum zaten ön tarafı.
O zaman gel tak abi, gel dur. Ben senin şu göz bandını takamıyorum. Şey yapamıyorum.
Ben ben de takamıyorum. Kendininkini tak.
Kendiminkini takayım ben.
Biz zaten pek bir şey yapamıyoruz.
<laughs>
Tamam, benim, ben şu an körüm.
Evet. Şimdi hamburgerle başlıyoruz.
Evet.
Evet.
Sonra patates.
Hatırlayıcı.
Ketçap mayonez demeden patates olmasın.
Olmaz.
Evet.
Tamam. O yüzden ketçap mayonez, kola da bitecek mi?
Patates illa ketçap mayonezlenecek. Bitecek, bitecek. Hepsi bitecek.
Bitsin, tamam, hadi bakalım.
Bitsin.
Ben Tamer'i, evet ben Tamer'i yönlendireceğim.
Bütün tabak bitecek.
Fırat da Melih'i yönlendirecek.
Aynen.
Burada bir e, fast food menüsü
Rezalet olacak.
Bir hengame olacak şimdi.
e, kisvesi altında bir rezalet
<laughs>
<laughs>
çıkaracağız büyük ihtimal. Bakalım neler olacak. Hazır mıyız
Hadi başlayalım.
Hazırız.
arkadaşlar?
Dur ben tabağı buldurayım da.
Süper. Hadi.
Tamam. O zaman üç, iki, bir, afiyet olsun.
Ne
Hangisi
Sol
yapıyoruz?
hangisi?
Ee,
soldakini al.
Bu.
ha, onu al, sağdakini al abi.
Ha, al onu.
Sağdakini, evet.
Al onu. Alttakinin üstüne koy.
Alttakine koy. Koy alttakine.
Alttaki bu mu?
Evet bu.
Bu mu?
Getir getir getir.
Koy onun üstüne.
Yok
Aynen.
Bunu mu üstüne koyayım?
çok oldu.
Tamam.
Ha, bırak öyle.
Koy, koy.
Tamam.
Soldakini al.
Şimdi sağ sağa git. Sağa al onu.
Tamam.
Al onu.
Aynen.
Aynen. Şimdi ön ön ileriye.
Ee, ha.
Evet, onu koy.
Evet, al onu.
Onu koy üstüne.
Koy üzerine.
Tamam. Bitti mi hamburger?
Şimdi onu al abi.
Bitti.
Ha. Al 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 al.
Allah! Ağzın nerede?
Dur.
<laughs> Ah.
Ye ye.
Getir. Sık biraz.
Daha istiyor musun?
Evet, dur.
Sık da biraz.
Sıktım sıktım.
<laughs> Parmağım.
Dur.
Yukarı kaldır.
Parmağım ısırma oğlum.
Olmuyor.
<laughs>
Altını alamıyorum Tamer.
Anlamıyorum. Daha vereyim mi? Ha, tamam.
Hayır, dur.
Kola vereyim biraz.
Evet, evet, evet.
Oh, yarasın yarasın.
Açıyı değiştir. Tavana doğru dik biraz.
Ha.
Tavan ha.
Ha. Getir hamburgeri.
<laughs> Tamam mı?
Tamam, dur, dur be.
Ne kaldı? Patates kaldı mı? Ne kaldı?
İçe, içemedim Tamer.
Ah, ah.
To- kolayı daha fazla altından tut ve kaldır abi.
Ne yapayım? Ne istiyorsun Fırat?
Tamam.
Kaldır kaldır kaldır.
Ha.
Kaldır.
Fırat ne istiyorsun?
Kola.
Kola kola.
Hı.
Kaldırayım da.
Aha.
Allah! Burada hamburger mi var?
Önünde ne varsa ver abi şimdi. Sağa git.
Oldu. Yukarıya.
Ha. Ha orası işte ketçap mayonez.
Ha, tamam.
Ha. Biraz daha patates var.
O kadar, o kadar porseleni yedi ya.
<laughs>
Bari biraz da şey ver bana.
Aynen.
Patates.
Patates ver.
Gönder.
Ha? Patates mi istiyorsun?
Evet.
Al.
Hayır, o kadar değil.
Gönder.
Ha.
Burası mı? Aç.
Kaldı.
Oh, yarasın yarasın.
Tamam.
Nasıl?
Okaner dört gündür yemek yemiyor.
Biraz daha fazla kaldır abi.
Ne yapıyorsun, onu sağa koy.
Kaldır.
Sağa koy, düşecek. Düşecek.
Oğlum oğlum. Ka- hayır, kaldır diyorum ben.
Hayır, sağa koy. Evet tamam.
Tamam tamam, aç ağzını.
Ha, açtım.
Ver.
Ne oldu? Aa, hamburger.
Hayır onu verme, patates ver. Hayır o kadar değil, o değil, o değil.
Bir daha son.
Evet tamam.
Kaldır.
Evet.
Haydi. Tamam mı?
Ay.
Son bir yudum kaldı
Bitti mi?
Bitti. Dur.
abi, kaldır.
Biz bittik galiba. Biz devam edemiyoruz.
Ben bittim.
Biz diskalifiye, diskalifiye, biz diskalifiye olduk galiba.
Olmana gerek yok, adam yedi ya.
Yendik.
Oh.
Okan...
Ne o?
Ne oldu, çok merak ediyorum.
Aaaa! Dokunma bana da.
Siz ne yaptınız?
Aa!
<laughs> Aç aç, bitti.
Açamıyorum oğlum, ellerim pis.
Benim, benimkiler çok temiz. <laughs>
Arkadaşlar Okaner'in içinde Godzilla varmış.
<laughs>
Ben zannediyordum bende var. Halbuki onda.
Yemek budur ya. <laughs> Tertemiz.
Vallahi süper, süper yedin.
Her şeyi gör.
Abi seni yine de tebrik ediyorum. Ne yapalım?
Süper yedin de ben bir tek şeyde hata yaptım. Sağa diyor adam, ben inatla sola gidiyorum.
Evet.
Bana, <laughs> bana sarımsak soğan lazım herhalde.
<laughs>
Ya bir şey sen nasıl yedin bu kadar ya?
elli. Vallahi yedi.
Ne bileyim ya.
Takım çalışması diyelim.
Ha.
Merhaba, içindeki Okaner'e sesleniyorum ben. Merhaba.
<laughs> Güzeldi güzel.
Evet.
O zaman sizi tebrik ediyoruz.
Evet. Sağ olun. Biz de sizi tebrik ediyoruz.
Sağ olun. Şimdi el sıkışmayalım.
Yani olduğu
<laughs>
El, el
kadar.
El sıkışmayalım.
sıkışmayalım abi.
Bu videoyu da böyle sonlandırdık. Yine biz kazandık. Ben sanırım bir süre yemek yemeyeceğim ama yine de.
Fırat da herhalde yemek yemeyecek bir süre.
Bu arada arkadaşlar hemen üstümde şuracıkta bir yerde yanmayan dolar numarası isimli videomuzu izleyebilirsiniz. O da çok şık, çok güzel bir videoydu.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.